Konya'da 3 yıl önce öldürülen Metin Büyükşen ve eşi Necla Büyükşen cinayetiyle ilgili gözaltına alınan 4 şüpheli çıkarıldığı mahkemece tutuklanmıştı. Kiralık katilin asıl hedefinde bulunan Hüseyin K. ile Büyükşen çiftçinin evlerinin sokağın köşesinde olması ve her iki evin de bahçe kapılarının mavi olması nedeniyle evleri karıştırıp yanlış eve girdiği ortaya çıktı. Karatay ilçesine bağlı İsmil mahallesinde yaşayan 3 çocuk babası Metin Büyükşen, eşi Necla Büyükşen 3 Eylül 2018 günü kar maskeli saldırgan tarafından evlerinde vurularak öldürülmüş, çiftin kızları Fatma Büşra ise saldırgandan ölü taklidi yaparak kurtulmuştu. Çiftin kızları Büşra'nın katilin kimliğini gizlediği düşünüldü. Olayın oğlu ve dünürü arasında mehir tartışması olarak bilindiği öğrenildi. Büşra'nın bilgi vermemesi ise işin içinde onun da olabileceğini düşündürdü. Mehmet Ali ve Yılmaz'dan şüphelendiğini söyleyen Büşra Büyükşen, olayın mehir tartışması değil de gönül işi olabileceğini söyledi. Swab testinde barut artığı çıkan Uğur Büyükşen'in şüpheli olduğu konuşuldu. Uğur Büyükşen test yapanları denemek için yalan söylediğini, elini yüzünü yıkamasına rağmen yıkamadım dediğini ifade etti. Test sonucunun doğru olmadığını da söyledi. Jandarma suçlamalarına karşılık olarak o gün swab örneği alan subay ifade verdi ve swab testi yapılırken Uğur ve Betül Büyükşen'in evin içerisinde olmadığını ve asla içeri girmediğini söyledi. Büşra Büyükşen'in eve girmediği halde kendisinde swab izine rastlanması şüphe uyandırdı. Olaylar devam ederken özel ekip görevlendirildiği öğrenildi. Konya İl Jandarma Komutanlığı bünyesinde yürütülen çalışmalar sonucu katilin evleri karıştırdığı şüphesi üzerinde durulmuş, bunun neticesinde de yapılan operasyonda 25 şüpheli gözaltına alınmış. Şüphelilerden cinayeti azmettiren Abdullah Başdemir ve sevgilisi Esra Taş ile cinayete yardım eden kuzenler Mustafa ve Zekeriya Okşen çıkarıldıkları mahkemece tutuklanmıştı. Kar maskeli ve susturucu kullanan katilin yanlış eve girmesinin nedeni de ortaya çıktı. Afganistan uyruklu olduğu değerlendirilen kiralık katile evin adresi ve özellikleri telefonla tarif edildi. Katil sokağın köşesinde bulunan mavi bahçe kapılı Hüseyin K.'ya ait ev yerine yine başka sokağın köşesinde bulunan mavi bahçe kapılı Büyükşen çiftçinin evine girdiği belirtildi. Olay günü Hüseyin K.'nın evinde de anne babası ve erkek kardeşinin olduğu öğrenildi. Hüseyin K.'nın evinin kapısı da olaydan sonra yeşil renge boyandığı ileri sürüldü. Büyükşen çifti ve Hüseyin K.'nın anne babasının da fiziki özelliklerinin birbirine benzediği kaydedildi. Jandarma ekipleri sabırlı aylar süren teknik ve fiziki takip yaptı. Bu süreçte olayla ilgisi bulunan 150 kişinin ifadesine başvuruldu.
Öte yandan azmettiriciler Abdullah Başdemir ve Esra Taş'ın, Büyükşen çiftçinin doktor oğulları Osman'ın Müge Anlı'nın programına çıkmasının ardından panik yaptıkları, kendi aralarında konunun yanlış eve girilme mevzusuna getirilmesi durumunda sıkıntı yaşayabileceklerini konuştukları öğrenildi. Yapılan çalışmaların ardından cinayetin azmettiricisi Abdullah Başdemir'in yanında çoban olarak çalışan Hamidullah A., Ankara'da bir adrese düzenlenen operasyonla gözaltına alındı. Çoban Hamidullah A.'nın cinayetten 3 gün sonra işten ayrılarak Konya'dan uzaklaştığı öğrenildi. Ankara'da gözaltına alınan katil zanlısının sorgulanmak üzere soruşturmanın yürütüldüğü Konya İl Jandarma Komutanlığı'na götürüldüğü öğrenildi. Kiralık katilin asıl hedefindeki Hüseyin K. ilk kez konuştu. Kiralık katilin asıl hedefinde bulunan Hüseyin K. ilk kez konuştu. Olay nedeniyle üzgün olduğunu belirten Hüseyin K., "Benim Esra ile kısa süreli bir ilişkim oldu. Metin ve Necla Büyükşen cinayetinden 20 gün kadar önce Esra ile ayrılmıştık. Ayrıldıktan sonra birkaç kez bana ulaşmaya çalıştı ama ben konuşmadım. Geçen hafta gözaltıları görünce ben de o zaman her şeyi öğrendim. Haberlerde gördüğüm kadarıyla hamile olduğunu söyleyerek arkadaşım Zekeriya'dan evimin adresini almış. Ancak hamilelik durumu kesinlikle söz konusu değildir. Benim evime girmek istediklerini ancak yanlış eve girdiklerini duydum. Olay günü benim evimde de anne ve babam dahil ailemden 5 kişi vardı. Metin amca ve Necla teyzenin hayatını kaybettiği için çok üzgünüm. Ancak bu olayda ben de o sırada evde bulunan ailemdeki 5 kişiyi kaybedebilirdim. Bu olayda kimseyi kaybetmedim ama Metin amca ve Necla teyzeyi de annem ve babam gibi görüyordum. Onlarla birlikte büyüdüm. Ben de mağdurum. Soruşturmayı takip edeceğim. Yasal yollardan hakkımı sonuna kadar arayacağım," dedi.